Herkese kucak dolusu selamlar. Ben CSO Kasino, yani Kasino Orhan. Bugün sizlerle 5000 TL bir bakiye ile beraberiz. Hemen öncesinde bir bilgilendirme yapalım. Şuradan bir bahisimizi alalım bir 15 bölgeden.
Bahislerinizi koyun.
O sırada bilgilendirme yapacağım. Bir saniye bekleyin lütfen.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Tamamdır. Arkadaşlar örneğin yorum yapıyorsunuz. Papara numaranızı veya BTC numaranızı bırakıyorsunuz. Biliyorsunuz CSO Kasino kanalında böyle bir uygulama var. Videoların altından 5 kişi seçiliyor. 200 TL para gönderiliyor vesaire vesaire. Bu yapma be. 27 kötü attın ya.
Kırmızı 27. Lütfen bahislerinizi koyun.
36'yı tekleyelim. Biliyorsunuz böyle bir şey var. Yorumlara Papara veya BTC adresi bırakıyorsunuz.
Bahisler yakında kapanacak.
Papara bırakan arkadaşlar için diyorum. Tutuyorlar. Kasino Orhan adına bir mail açıyorlar. Herhangi bir mail kasinoorhan34.com yapmış biri.
Bahisler
Orospu çocuğunun biri mesela. Bu tarz bir mail açıyorlar ve sizin attığınız yorumların altına yorum yapıyor. Mailden bana ulaş. Bir kere bu ben değilim. Ben hiç kimsenin yorumunun altına bana ulaş yazmam. 36. İşte bu ya. İşte bu.
Kırmızı 36.
Güzel. Güzel abi. Güzel abi.
Kazandınız.
Güzel abi. Güzel.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Tertemiz. Tertemiz. Kimsenin yorumuna, kimsenin şeyine bana ulaş demem. Onun dışında adıma Instagram hesabı açılıyor. Tutup da ben hiç kimseye mesaj atıp da bana kasa ver demem. Yani bunu akıl edebilin.
Bahisler yakında kapanacak.
Lütfen yani arkadaşlar, buna inanan arkadaşlar. Size diyorum.
Bahisler kapandı.
Salak olmayın amına koyayım. Ve Papara'dan istek geliyor sizlere. İşte Kasino Orhan hesabından çekiliş kazandınız. Bunu onaylayın. Daha sonra hesabınıza şu kadar para geçecek. Onaylamayın. Abi kazandıysan para geçer zaten hesabına da amına koyayım. 17 güzel. Güzel, bir an yokum sandım.
Kazandınız.
34'ünde bir yanına girdi, 17 güzel.
Bahislerinizi koyun.
34 girse çok çok daha iyiydi. Neyse sıkıntı yok. Yani anladınız demek istediğimi, itibar etmeyin. Kazandıysan gelir zaten paran kardeşim. Şey yapma yani. Oyuna dönelim artık.
Bahisler yakında kapanacak.
Zaten oyuna dönene kadar parayı vurduk amına koyayım. Ben böyle konuşarak mı oyun oynasam? Hep birilerine böyle giydireyim amına koyayım. Böyle kazanıyoruz zaten baksana. Aldık vurduk yükü amına koyayım, gidiyoruz. 13.000 lira kar var şu an. Net kar 13. Ama lütfen lütfen dikkat edin yani. Ben üzülüyorum gerçekten. 15 yok.
Siyah.
15 2 el gecikmeli, hatta 3 el gecikmeli geldi.
Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
26, 3, 35, 0, 32 bunlar güzel olur. Bunlar güzel olur. Hadi. Hadi oğlum. Zero bölgeye güvendim. Bir daha. Haydi.
Yürü. Yürü. Ah be oğlum 13 ne ya. Neyse 15K 10.000 temiz kar abi.
Lütfen bahislerinizi koyun.
En azından bir de bilgilendirme videosu oldu. Bilgilendirmemizi de yaptık. Kazancımızı da aldık.
Bahisler yakında kapanacak.
Ama götüm de kaşındı yani şimdi. Götüm de kaşındı. Şu 13 arkası. Şuraya boş geçmeyeyim. Şuraya oynayayım öyle gideyim. Gerçekten tutamadım yani kendimi amına koyayım.
Bahisler kapandı.
Harbiden yani bu kumarbazlık. Ama 14 duralım abi. 9000 kar. Eğer gelmezse gelirse devam. 31.
Siyah.
Lan. Neyse yeterli arkadaşlar.
Lütfen bahislerinizi.
Hem bilgilendirme oldu hem 9000 kar oldu. Yeter de artar bile. Akşam canlı yayında görüşmek üzere. Yorumlara papara veya BTC yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bahisler yakında kapanacak.
Eyvallah. Goodbye.
Bahisler kapandı.
Kanala abone olmayı unutmayın bu arada.
Siyah 10.